Ve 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 herkese merhaba arkadaşlar. Bir yeni videoyla karşınızdayım. Uzun zamandır video gelmiyordu. Bugün video çekeyim dedim. Videomda serime devam ediyorum Brawl Stars'ta. Sıra Colt'taydı. Serimin adı Savaşçı hangi odada işe yarar? Bütün odalarda deyince bildiğiniz üzere. Elmas kapmaca falan. Bu arada birazdan Rob ay başka bir gün, hayır kanka sonra anca. Başka bir gün, hayır. Başka bir Roblox videosu da gelecek arkadaşlar. O video da gelecek. Bu arada en son attığım videoda kuzenimle taş kağıt makasla yorumlara yazın dedim ama yorumları açmayı unuttum. Bu yüzden sizlerden özür diliyorum. Unuttum. İçin tepki vermeyin. Neyse hadi videomuza geçelim. Savaşmaya geçelim. Videoyu geçtik zaten. Neyse. Ben mi? Ya niye hep karşı tarafa elmas gidiyor, ben onu anlamıyorum. Yoksa ben mi uğursuzum ve millete uğursuzluk mu getiriyorum? Ben niye öldüm? Ben niye öldüm? Hayatımı ettin. Elmas kapmaca da prima çok la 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 la. Öldürecektin lan beni. Ya sen bir geber bir bücür. Ya bücür ya. Ya bücür. Bücür yüzünden öleceğiz ya. Lan şu bücür koyma şuraya. Benim yüzüm sayemde öldürdü. Ve kilimi çaldı. Ya bir oynayamadım oyunu. Bir izin verin de oynayayım. Hadi öldür şunu, öldür. Ve hepsini alıp kaç oradan. Kaçmazsan seni gebertmeye çalışacağım. Bunu bil. Bekle, seni korumak için senin hep yanında duracağım beyefendi. Dalma salak, dalma. Dalma, dalma, dalma. Dalma, dalma. Dalma. Kaç, dalma, dalma. Dalma, geç. Ya gezek geç. Geç kalıyor. Neyse bitti maç. Dalma, dalma diyoruz. Dalıyor millet. Neyse iyi kurtardık. Colt'la görev yapmışım.
Ne gelecek? Bir dakika, bunu de almamış. Şu şekilde sekiz biti almam az kaldı arkadaşlar. Buradan gene gelecek mega kutu. Mega kutudan sonra hep on geliyor. Ay yirmi mi vardı orada? Neyse. Elmas kapmacada başarılıydı. Şimdi hesaplaşmaya girelim. İşte hesap... Colt'u ben iyi oynuyorum hesaplaşmada. İnşallah yine dediğim gibi iyi oynarım. Kromo. Evet Krom. Hap yuttuk. Arkadaşlar biliyor musunuz taktiğimi bilmiyorum. Hatta şehirde de izlediyseniz. Ben ilk önce Crow'dan önce şu kutuyu alabilirsem Crow'dan kaçacağım. Ne oldu lan? Senin bölgene mi geçeceğim zannettin salak? Of. Bir dakika arkadaşlar, şunu bir ters döndürsem daha rahat oynarım. Hı, döndü tamam. Nedeni hiç açıklayamam. Kulaklığın Allah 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 Allah. Leon bir de. Ya bir git bacım. Çocuk git. Çocuk bir git. Ya. Vakit olursa yeniden hesaplaşmada oynayacağım arkadaşlar. Eksi yemeseydim iyiydi. Artı biri gelmeliydi de on dokuz rütbe olduğu için. Ya hep karakter yerine giriyorum. Savaş topunda sıra. Karakter hangi odada işe yarar? Bütün odalara giriyorum sonra da. Neyse. Spike var. Hap yuttuk. Bizde senin ne var? Dynamike. Pusu yapmam ben babuş. Ben yanlış kişiye sattım yarım saattir. Allah. Çok iyi ya Spike'da. Aksesuar mı mıydı o yıldız gücü müydü bilmiyorum valla. Ondan Spike öldürüyordum lan az kalsın. Yanlışlıkla. <laughs> Şaka bile bile öldürmeye çalıştım. Çalıştım ama adını söyleyeyim. Sonra ayıp olur. Şunu öldürdüm. Ya o zıplayan şey geldiği yüzünden. Ben yanlışlıkla şey açtım. Sen bana ulti atarsan ben de sana ulti atarım. Ya canını bir doldurmuyor bu da. Go! Uy ne güzel gol ama. La la la.
Bu bam. İşte budur. Baba Pro Benix, Akar FIFA P S, Afrika Şakira. Ya yine karakter girme yerine girdi ya. Kuşatmada da bir birinci olayım be. Hesaplaşmaya sonra belki kalırsa gireyim. Kalmasa da. Hadi beyefendiciğim. Hadi video insanlar bekliyor seni. Karşı takımda çok değil. Niye millet hep yakın vuruyor, oluyor? Jack'in yüzüne bak. Ne şimdi daha doğru oldu. Ba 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 ba. Al. Ya bir alamadım. Bizim kuşatma geliyor. Neyse hiç iyi koruyamadılar. Çok iyi korudular. Çok iyi korudular. Şunu öldür. Şuradaki anahtarı al. Gene anahtarı al. Ne? Bu ne ya, yorulup durdum. Her şeyi ben topluyorum ha. Peşinizden ben geliyorum. Gene topluyorum. Neyse kazanıyoruz. Kazanıyoruz. Hep böyle gidelim. Şu robotu bir öl. Oğlum gidin milleti. Ağzının ortasına vursana bir. Dibinde adam sana vuruyor. Sen hala saldırmıyor. Ee, şurayı bir kıramadık. Hadi hadi şuraya vur. Ya yüzde üç kaldı ya. Yüzde üç ne abisi? Ve karşı takımın kuşatması gelirse sıkıntı çıkacak. Şu yüzde üçü kullanabilir miyim? Millet gelin dalıyoruz. Şahsen ben canıma susadım. Neyse yüzde yetmiş. Hadi hadi. Şu robota bir saldırın. Pa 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 Hadi on iki, on iki, on iki. Şunu öldür. Hayır, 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 hayır. Ciddi misin? Yemin ediyorum ciddi misin? Neyse ciddi. Neyse. Çok uzun oldu. Hem bir şey size bir şey göstermek için video bitti. Daha çok kaybetmek istemiyorum. Arkadaşlar videodan sonunda bir şey göstereceğim dedim bilmiyorum. Denemelerde tam dört şey göstereceğim sanmıyorsam. Şu bir sürü robot var ya bin beş yüz canlı. Onları öldürmenin üç tane yöntemini göstereceğim. Ama ilk önce J iki ile ultim olmalı. Şöyle hızlıca gidelim. Hiç vakit kaybetmeden. Tamam gittik. Şimdi hepsini alabileceğimiz zor olur. Bazen bazen alamayabiliriz. Bam. Bu şekilde hepsini öldürebiliriz. Bu şekilde. Sonra bir de Emz'le bir taktiğim var. Hepsinin ultisiyle neredeyse. Evet. Hepsi neredeyse değil. Ultisiyle. Bu biliyorsunuzdur zaten. Çok konuşunca. Bunda zor ultisi doluyor ya. Uf. Galiba. Bunda da aynı anda öldürme taktiği. Jackie'yi de şey hepsini de aynı anda öldürüyor. Bir de Gale'la var. Onu da biliyorsunuzdur. Bu şekilde öldürdük. Ana bu ölmedi. Yanlışlıkla ayrıldım. Neyse boşver. Bir de Gale'la var. Gale'la biliyorsunuz. Dur. Yüzde yüz. Bunu da bili-, bunun anlattıklarımı da biliyor. Bir de Crow'la. Bak, Crow demişim yanlışlıkla. Şu robot var ya, mega robot. Şu robot. O robotu en hızlı öldürüm, öldüren kişi var. Biliyorum ben. Siz biliyor musunuz? Bilmiyorum ama ben biliyorum. Videoyu izlemeden yorumların altına hangi bildiğinizi yazar mısınız? Ama videoyu izlemeden bakın. Eğer normal şun bak bununla vurursam vur, e, hepsi aynı anda ölmez ama böyle yaparsam hepsi aynı anda ölüyor. Ona vurma. Ha, buna vur. Hepsinin aynı anda canı gidiyor. Hayır. Bunlar bakın bir tane bile kalmayacak. Buna vurursam kalıyor işte. Son bir tane daha vurayım. Son bir tane. Heh. Öyle. Bak. Bu şekilde. Bitti. Son, şimdi de o mega robot öldürmenin en şeyi Crow'la. Çok kolay öldürüyorlar arkadaşlar. iki üç dakika sonra öldürmüş bulunmakta olacağız ve videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Ama hepsinde şey ultimizi doldurmalıyız tabii ki.
Neyse de oldu, yeter o kadar. Ya aklım kalacak şimdi benim burada. Gebert oğlum şunu. Öldü, tamam. Şimdi ultimi kullanacağım. Üstünde bakın çok kolay öldüreceğim. Direkt ultisi gelecek, bam. <laughs> Nasıl zıplıyor ya. Artist artist. Bakın çok hızlı öldürüyor. A, yarısından aşağı yaptım bile. Bitti, çok kolay ölmedim arkadaşlar. Bu taktiği de bir arkadaşımdan aldım. Neyse arkadaşlar. Bitti. Videomuz, evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hemen hızlıca da bir hesaplaşma oynayalım. Değil mi? Hızlıca. Çok hızlıca. Geç kalırsa video çok, en fazla abim on beşe izin veriyor. Dynamike'ı direkt öldürmeyeceğim. Şimdi dalarsam ölürüm ölürüm. Çok iyi aslında vuruşları da çok yavaş vuruyor. sekiz bit hızlı olsa var ya en güzel, en sevdiğim karakter sekiz bit olur. Leon'u da çok nerflendirdiler, ondan pek güzellik. Bana bulaşma beyefendiciğim. Yok. <laughs> Nasıl denk getirdim? Ha. İki dakika. Evet. Hadi. Tamamdır. Şu kutuyu da alalım. Şuraya bam. beş yük iyi olduk. Ve beş savaşçı. Herkesten büyük almış gibi olduk. Spike. Allah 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 Allah, pusucu. Ya pusucu ya. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like yapmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar dediğim gibi bir önceki attığım videoda sıkıntı oldu. O yüzden bu videoyu at, e, e, uyarayım. Şimdi siz çok şey yaparsınız. Hoşçakalın, bay bay. Sizleri seviyorum.